Pazartesi gününden itibaren Milletler Arası Tam Otomatik Görüşmeye açılacak. P T T Genel Müdürlüğü'nden verilen bilgiye göre yirmi dört Ocak'tan itibaren Milletler Arası Tam Otomatik Görüşmeye başlayacak olan merkezler şunlar: Adıyaman, Amasya, Artvin, Aydın, Çorum, Gaziantep, Gümüşhane, Kayseri, İzmit, Konya, Ordu, Samsun, Trabzon, Zonguldak, Tokat, Osmaniye, Merzifon, Ünye, Dörtyol, Devriye, Yalova, Kemerburgaz, Menemen, Meleke, Elbistan, Of, Bartın ve Sakarya.
Okuyabiliyor musun NAZLI? Sen onları okuyabiliyor musun güzel?
Böylece Milletler Arası Tam Otomatik Görüşme
Ben biliyorum.
Hadi sen
İzmir'de
O resim yapmasını biliyor.
O kadar.
Yıla oranla yüzde on altı azaldı.
Bilmiyorum.
İzmir Trafik Müdürlüğü'nden verilen bilgiye göre geçen yıl şehir içinde meydana gelen trafik kazalarında seksen beş yurttaş hayatını
Ama sen zamanında atarsın ki.
Dairede katlıyoruz onu, unutmuşum.
seksen altı yurttaş da yaralandı.
Dairede biz daireye girerken unuttuk.
Kazaların yüzde yetmiş yedisinin sürücü, yüzde yirmisinin de yayaların hatalı hareketlerinden kaynaklandığı belirlendi.
Bu rozeti mi o?
Suratın
İzmir'de geçen yıl trafiğe katılan beş bin beş yüz yirmi araçla motorlu taşıt sayısı yüz yirmi üç bine ulaştı.
Böyle mi çekmiş?
Spor haberlerimiz de şöyle. Türkiye Salon Atletizm Birinciliği İzmir'de başladı. Atatürk Stadı Atletizm Salonu'ndaki birinciliğin ilk gününde bayanlarda yüksek atlama, gülle atma ve uzun atlama dallarında finaller yapılırken bazı dallarda da seçmeler yapıldı. yirmi bir bölgeden altı yüze yakın atletin katıldığı yarışmalarda
Erdem gel.
Evet, Zekeriya abi.
Ne?
Çalışıyor mu şimdi?
Tabii.
Gözüm yakıştı.
Konuşun ya. Bir şeyler anlatın.
Ne konuş?
Kutu kafamı.
Konuşunca çıkmıyor ki zaten ses.
Tabii.
Sesli mi?
Tabii.
Aa. NAZLI bak şimdi bak resim çekiliyor, görüyor musun?
Tabii.
Erdem sen de böyle gel.
Hı?
Erdem sen de böyle gel.
Ben de bakacağım.
Hmm. Gel bakalım bak şimdi.
Ya.
Almanya'ya ne zaman gideceksin bari?
Efendim?
Almanya'ya ne zaman gideceksin?
Almanya'ya önümüzdeki ay gitmeyi düşünüyorum.
Eyvah, niye yani geç kaldık? Geç gidecektin ya.
He?
Geç gidecektin ya. Mayıs'tan filan da.
Şimdi abi ben e, Haziran'da şey yapamam. Mayıs'a kadar beklerim. Fakat Haziran'ı beklerim çünkü şeyim altı ayımı geçir, geç, bir gün geçirmemem lazım.
Aa. Tabii Mayıs olursa bir şey olur belki. Bilemiyorum daha şu anda. NAZLI nasılsın kızım? Annem.
No.
Kaç aldın bugün NAZLI?
Mustafa'nın dişim oldu. Yüz.
Kaç tane?
E, yüz aldı. Evet.
Bir tane mi iki tane mi?
Mustafa'nın dişim oldu. Bir tane aldı.
Nazlı'nın dişini fareler yedi. Açık bırakmış. Fareler ağzından girmiş değil mi NAZLI?
Yeah.
Göksel Hanım siz çalışmıyor musunuz?
Au.
Çalışmıyorum.
Neden?
Bırak hele ellerini şimdi.
İzinliyim.
Ne zaman işbaşı yapıyorsunuz?
İzinliydim de başladım işe işte ayrıldım cumartesi.
Hmm, neyse ağaçta karga var.
Daha önce izinliydim. Şimdi vazifeye başladım. Şubat'ta tekrar başlayacağım. Şubat'ın ortasında.
Şubat'ın ortasında başlayacaksınız.
Şubat'ın ortasında.
İster misin?
Güzel.
Can yer misin? Bak ne güzel fındık. Hı.
Fındık taktık.
Elmas Hanım nerede? O da gelseydi.
Gelir. O da gelir.
Top oynuyorlar.
Şimdi isterseniz
Gel yanıma gel Nazlı. Birazdan Nazlı.
yedi, Erzurum'da sıfırın altında iki, Hakkari ve Bitlis'te sıfırın altında bir, Erzincan'da iki, Elazığ'da dört derece dolayında bulunacak.
Ben de bunu soyayım yedireyim size. Yeri pek güzelmiş evinizin ama işte biraz büyük olsaydı.
Güneydoğu Anadolu bölgesi
Evet, büyük olsa.
Yoksa çok güzel yeri.
karla karışık yağmur ve kar yağışı geçecek.
Sularımız çok dar. Tek yukarıdan su taşıyoruz.
Gecenin en düşük sıcaklığı Diyarbakır ve
Su buranın suyu kötüdür.
Bir çamaşırı temizliğe
Gaziantep'te sıfırın altında bir,
Buranın suyu kötüdür.
kullanıyoruz.
Al
Urfa'da
Başka bir şey
Nazlı.
üç, yarın günün en yüksek
kullanamıyoruz. Gönül vermez
Al kızım.
sıcaklığı Diyarbakır ve Gaziantep'te üç, Urfa'da
Koy buraya.
Soğuk mu?
altı derece dolayında.
Ben dolaptan değil halbuki normal o.
Serin geldi biraz da.
Ver.
Ha, sana da vereyim.
Sıcak su herhalde.
Al güzelim.
Şey yapıyor.
Onun üstüne de koymamışım.
Ben de.
Can dursun azıcık şimdi sana.
Şuraya kenara koyalım mı istersen?
Getir oraya koyuyorum işte.
Hı.
Sen
Bir dakika.
Al baba. Baba. Can.
Ne oluyor anne be?
İçine.
Al.
Nasıl bakıyorum?
Al baba. Murat.
Mısır da patlatacağız.
Can. Peki.
Aç. Ben de seviyordun ama sen.
Erdem al güzelim al.
Baba.
Al sen de.
Murat ister misin?
Siz kendiniz yediniz mi?
Olsun canım yesin çocuklar.
Soyarız.
biraz yüksek sesle konuşsanız.
Al güzel kızım. Peki peki konuşuruz bari. Gel sen de ye de bari. <laughs> Nazlı bakıyor musun kızım filme? Azıcık sen de konuş. Kaç aldın bugün anneciğim? Hı?
Şey, alırken televizyona hemen seyredebiliyorsun.
Yüz aldı.
Orada kalksa tartışın.
NAZLI, sen okula gidiyor musun?
Gidiyor.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Hızlı konuş.
İkinci, ikinci sınıfa.
Konuşurken
İkinci sınıfa gidiyorsun. Aa, çok güzel.
Hangi okula?
Hangi okula gidiyorsun?
Efendim Ertekin Anadolu İlkokulu'na.
Ya güzel söyle anlaşılmıyor.
Aferin.
Biz yaşında.
Özel Ünal.
Ablam sekiz yaşında.
Böyle ses.
CAN, sen kaç yaşındasın?
Beş.
Soy ismin ne senin?
Soyadın ne?
Söyle.
CAN?
Bıyık.
Bıyık Bey.
Büyük bey desene canım.
Bıyık.
O, o ses de çıktı şimdi.
Oh!
Terbiyesiz.
Onu da kaydettin mi babası? <laughs> Tam zamanında oldu yani Erdem o. E, o kadar olacak canım çocuklar be, o kadar olur. Utandırmayın çocuğu be. Aa.
Neyse hatıramızı saklayın.
Keşke banta çıksaydı.
çocukların dili birdir derler ya.
Aa, çok çok çok.
Almanya'da serbestmiş o. <laughs> Öyle diyorlar. Yani dışarı memleketlerde.
Erdem gördüm ne kadar güldüler.
Tabii ya, bak hiç gülmüyorduk Erdem. Tam zamanında bir hareket yaptın yani.
Erdem.
Çok kıpırdıyor. En sonunda oldu.
Bari sen de bayağı meslek edinmişsin canım. Hem filmcilik, şimdi film de çevirebilirsin artık sen burada.
Tabii tabii tabii.
Ee, Uludağ.
Mesela e, nişanlarda, düğünlerde.
Ya Uludağ'da çıktığımız zaman Soğukpınar'da çekeriz.
Sünnet düğünlerinde. Siz sünnet düğünü yapmadınız değil mi?
<laughs> Şimdilik yok daha.
Daha bizimkinler duruyordu.
Tabii.
Benim çocuklar da duruyor.
Babayın işleri nasıl oldu Elmas Hanım, iyi mi?
Babam da işte öyle iyi.
Dairelerden satılan falan var mı hiç?
Daire satıldı şimdi, bir tane satılıyor. Hiç satılmıyordu, çok durdum bana.
Öyleymiş ya, bu ara hiç para yokmuş piyasada.
NAZLI yarın ders, dersin var mı?
Gülüyor da kendine.
Dersin var mı yani?
Cevap? Çok mu az mı? NAZLI.
İmtihanlar bitti mi artık? İmtihanların bitti mi?
Babanız salı mı bakmış? Ne zaman kapanıyor okulunuz?
Ocak'ta. Ara geliyor.
Karnen nasıl gelecek? Hı? Bakalım göreceğiz karneni nasıl gelecek. Hocam bak burada kalsın sen babacığım hadi.
NAZLI, karneler ne zaman veriliyor?
yirmi sekiz Ocak'ta gelince eve gelince.
Kaç gün tatil var?
on beş.
on beş mi?
Sesli sesli söyle ki kızım sesin çıksın diye söyle, konuşturuyoruz seni. Yani sesin şey olsun diye. Buranın pazarı ucuz mu değil mi bari? İyi, iyi mi pazarı?
Abi vallahi hiç malumatım yok.
Ya, elmas da ayarlıyor.
Ceyran kapısı.
Televizyonda çıksın.
Bu alış, alışverişlerde ben
Hayır, tavşan falan avlasaydı da bir tavşan yeseydik bari.
bir tane tavşan avladık bundan bir ay önce.
Pişirmesi. Ama o da size ait herhalde. Siz yediniz orada onu herhalde.
Ben bile yiyemedim.
Ha. Sen onu vur getir de biz pişirmesini biliriz onu.
Yalnız o şeyde çok tavşan varmış Uludağ'da.
Soğukpınar'da falan var. Soğukpınar'da.
Neresi Soğukpınar?
Sen bizim işte bu ev Bursa'daki Soğukpınar'daki ev.
Ha, Soğukpınar orası mı yani? Var mı orada tavşan?
Tavşan çok orada. Burada bir beynelmilel avcı var. Ben seni götürürüm oraya bir hafta sonra da.
<laughs> Hala utanıyor.
Hacca gideceğiz bu sene. Orada güzel avcılar var.
E, orada kendisi gülüyor, ağlamıyor.
Şeyde çok avcı orada.
Gideriz biliyor musun? Bomba patlatabiliriz.
Soğukpınar'da.
Tamam mı? Bomba patladı canım.
Oğlum.
Allah Esma İstanbul'da bomba bak.
En son evinizin kirası ne kadardı bari?
Küçücük uçak.
altı yüz mark.
Küçücük.
Ee, ilk girdiğimde üç yüz seksen mark veriyordum. Ondan sonra e, yüz mark da üzerine geldi. dört yüz seksen mark oldu.
Bayağı pahalanmış be.
Sonra sonra bir altmış beş mark geldi. Ondan sonra yüz otuz mark birden geldi.
Niye öyle birdenbire böyle zamlar geliyor?
E, ev sahibi. Yabancı nasıl olsa sesini çıkartmıyor. Ben mahkemeye verdim. Mahkemeye verince <clears throat> mahkemeyi kazandım. İşte bizim bu eşya getirme davamız oradan oldu yani. Yoksa ben eşyamı orada başkasına devredecektim. Ve rahat rahat gelecektim.
Daha iyi olmuş ha. <clears throat>
Ya bu ufak tefek elektronik cihazı getirecektim de yalnız mobilya olarak.
Hmm.
Mesela biz bu koltukları aldığımızda bunları ne, kullanırız, ondan sonra ya devrederiz veyahut da atarız falan filan.
Can çık dışarı Can.
Can tabaklar var oğlum.
Niyetimiz, niyetimiz öyleydi. Ama sonradan her şey alt üst oldu başka.
Ama daha iyi olmuş. Bu hiç olmazsa hazır buldu işte. Sağlam yani. Burada alacağınız bu kadar sağlam da olmayabilirdi belki.
İçeride mesela yatak odası var. Onu çok iyi, çok beğendiler. Fakat karyolayı sığdıramadık. Karyola iki metre iki metre olduğu için.
Hmm.
Ben de bunu alayım.
Şey mi? E, bu diş budak şeyinden mi? Buradaki gardırop var dışarıda. O gardırobun e, takımı mı?
Değil değil.
Tuvalet takımını tak. Şurada tuvalet takımı da var. Aynen.
Çek çek.
Ha, o değil. Onunkisi değil. Bakarsın içeride.
Hmm.
Görürsün.
Anladım.
Size çift daireyi tek daireye
Tek daire yap.
Yeter çekecektim.
döndürülmüş bir yer lazım.
Evet.
Hayır. Ne yapacağım?
Veyahut da yüz otuz metrekare üzerinde bir daire lazım. Üç yatak odası olacak.
Ben de
Oturma odası işte biraz büyük olacak. Yani buranın oturma odası iyi de biraz çapraz kalıyor falan.
çok söyle. Çok hızlı söyle.
İşte lebi salon diyorlar.
Var ya.
Bilmem ne diyorlar. Onun için bu salonlar D tip salon olarak yapılmış.
Teyzem var ya. İşte orada seni çıktı. Yani bu.
Evet.
Belki normalde iyidir de
Gerçi yemek masası.
Hareket.
eviniz eşyanıza göre değil.
Tabii tabii.
Mesela şuna büyükçe bir salon lazım şuraya.
Evet, evet.
Boşuna dönmesin. <laughs>
Gel babacığım.
Evet.
Baba. Benim babam. O benim oğlum.
Baksana.
Bugün gündüz uyudu mu sen Can okulda? Ha, kanlanmış o gözün şeyi, dışı.
Kanlanmış.
Onunla oynanmaz Can. Bunu Bahri amca bilir. Ondan oynanmaz babacığım.
Bak.
Parmağını mı yıkadın? Ne yaptın?
Parmağımı soktum.
Suyun ısınıyor.
İçeride unutmuştu bile.
Ilındı.
Değil mi?
Dünenleri iki dolmuşla mı çıkıyorsunuz?
İki dolmuş. Büyüklerine de yukarıdan bir tane. Hadi bunları uzat değil mi?
Ha.
Yokuş yoruyor insanı.
Tabii.
Altını tutarken çok kayar.
Tabii.
<laughs> Altı kalmaz.
Ben yapacağım.
Onu da biraz sorayım sana. Can istersen
Nazlı bir şarkı söylesene.
Onun canı istiyor.
Hadi şiir söyle bakalım Can. Hadi kalk şey yemek duasını yap bize hadi istersen.
Ne güzel.
Çekiyor mu Bahri?
Tabii tabii.
Hadi yemek duasını yap da sesin çıksın hadi.
Hadi yarışmaya gidiyoruz.
Hadi.
Ses ses yap. Hadi. Aç elini.
Hadi bakayım. Can.
Hadi aç elini. Sesin çıksın orada.
Erdem otur bakayım oğlum.
Tabii. Kardan adamı söyle hadi.
Erdem.
Birleştirecek.
Kardan adam, kardan adam, senden korkmaz benim babam.
Bağır.
Süpürgen var, süpürmezsin, etrafını hiç görmezsin. Haydi haydi yürüsene, ah haydi bürkesene.
Aferin.
Aferin.
Bravo.
Hadi bakalım. Şimdi başka ne söyleyeceksin?
Yanlışta sıra.
NAZLI ne söyleyeceksin, sen ne söyleyeceksin?
Şey, şey.
Hı. Aa.
Hadi NAZLI. Seni dinliyoruz.
Hadi. Çabuk.
Hadi.
Atam. Sen bir şey var ya sen şarkısı. Ama sen de var.
Ağzım burnum pek kızarmış. Hangi,
Hı.
hangi varmış.
Ha. Ne?
Ağzım burnum
Bak çekiyor ama daha hala çekiyor Bahri amca.
Sen.
Hadi. Hadi kalk söyle güzelce. İki katlı şeyin var mı Elmas Bacı senin?
Ne?
Düdüklü tenceren.
Yok.
O iki tane iç içe olan iki katlı tencereler varmış.
İki yemek mi pişiriyormuş?
Hmm.
Bilmiyorum ben. Yani süzgeci var içinde. Üstünde patates, pilav pişirebiliyorsun.
sürmez.
Yani üst katında altında çorba pişir.
Var mı sizin?
O, öylesi yani süzgeçlisi.
Hmm, görelim onu hele, ben onu merak ediyorum.
Zaten benim düdüklü yeni değil yani. beş altı sene hani eski bile.
Ulan
Yeni almadım. Nasıl olsa dedim gene gidebiliyoruz.
Ağzım burnum pek
İhtiyaçlarımız olur diye aldım.
Tabii, tabii.
kızarmış. Sanki pek soğuk varmış.
Ama hiç önemsemedim ben. Fazla da kullanmıyoruz zaten.
Haydi haydi yürüsene, ah haydi bürküsene.
Yani kuru şey fazla pişirmiyoruz. Ondan herhalde.
Altında çorba mı pişiyor?
Yani hani fasulye falan pişirirken altında böyle üstünde de süzgeci konuyor.
Hı.
Patates haşlamak için veya pilav, pirinci buharda pişiyor.
Allah.
Yapmıyorum ama.
Bak bardak.
Ha.
Neyse halıya düştü.
Ama
Sen de bir şiir söylesene kızım.
Otursana burada.
Hı? Hadi hadi. Niye?
Bilmiyor ki söylesin.
Hiç bilemiyor. Bak bilmiyor diyor Bahri amcan, gördün mü? Hadi söyle duysun bakayım.
Bilmiyor tabii.
Sen söyleyeceksin hadi bir Atatürk şiirini gene söyle oğlum hadi.
İçtiğimiz kan olsun.
Ha. Yediğimiz.
Yediğimiz kan olsun. Bu güzel kahvaltımız hepimize afiyet olsun.
Amin. Amin.
Amin.
Babaların güzeli.
Kahvaltı ara yemek.
Kaymağı babasının kaymağı. Ama hiç hakikaten söylemedi Can.
Bir şey ise
Hiçbir şey bilmiyor.
Murat bir şey yap oğlum.
Bilmiyor ki söylesin kızım ya.
okula gidiyorlar.
Okulda unutmuş Can.
Ay vallahi peki. Vallahi filmi alıyor. Bak seni şimdi ağlarken gösterecek. Bak ağlama sakın. Ağlama. Ayağın falan açılmış. Kalk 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 kalk.
Ağlasın ağlasın. Dur.
Ay gitti kapıdan baban. Koş. Koş. Hadi oğlum. Hadi gel. Kalk gel. Gel. Bizde kalacaksın sen gel. Erdem'le yat sen gel. Hadi gel. Kalk anneciğim.
Dur. Göksel Hanım kalkın da ben... Heh.
Ben git. Al ayakkabılarını.
Can, Can bana bak bak. Can.